Akamaz mı dostu, akamaz mı dostu?
Afiyet olsun, biraz da bize getirin ya.
Yanlış anlaşılmasın, otlanmıyoruz.
Bu yalnız tek değil. Başkasına götürülmez.
Sen zaten hep öylesin, her şeyi tek yersin.
Götürülmez bu.
Yukarı yaylaya geldik de Kokus'tan yeni bunun karşısı, şuranın arkası da galiba sizin yayla, değil mi?
Evet, Kokus Bornakı denir.
Gel Vahit.
Değil mi?
Vahit.
Burası Paklağan seti.
Neresi?
Aa, ev.
Ben çekeyim.
Aa, halamın evi.
Oo. Burada da evler varmış ya. Hangisiydi? Yıkılan olan mı?
Bir daha eve doğru, bir daha baksana. Bir daha eve doğru.
Beraber gözüktü. Kameraman Cevat geldi.
İp dayının mezarı.
Net göstermiyor baba ya.
Net gösteriyor, içindeki nettir.
Ha, iyi o zaman.
Burası değil bak, arka taraf, arka taraf. Aa, burası.
Yıkılmış mı?
Yıkılmış, tabii yıkılmış.
Oğlum, kafamız tavana vurmuyor muydu? Kafamız.
Oğlum abi, bu sağlam evin altı mı ya? Bu tespit edemedik.
Sağlam evin altı değil, şurası ya. Ha, şu sağlam evin altı. O da Poçad'ın evi. Sağlam ev de Poçad'ın evi.
Kimin? Poçad'ın mı?
Bakalım da. Yıllarca gelmişiz buraya da bak.
Sağ olasın.
Kimdi bu teyze ya? Kimdi bu teyze ki? Vay, sen tanıyorsun.
Teyzesi.
Teyze, bir tanıt bakalım şey.
Eyüp'ün anası. Süleyman'ın anası.
Süleyman'ın anası.
Süleyman'ın anası.
Süleyman, ha, öyle bir.
Süleyman kimdi ya? Ben tanımıyorum Süleyman. Ben tanımıyorum.
Kimsin yavrum?
Ben şey.
Teyzeoğlu.
Hacı Feyzi'nin tanır mısın bilmiyorum ki.
Onu tanımaz. Hemdiye'yi tanıyor musun? Hemdiye.
Kimi?
Alo.
Ha,
Hem de anamın yeğeni.
Onun yeğeni. Babacısının.
Burası.
Bu da kardeşi.
Hem de anamın kardeşi.
Yaylacılık etmişik böyle.
Ha işte de hep beraber.
Değil mi yavrum?
Bu kadar
Sefa geldiniz.
Hoş bulduk teyze.
Halam merak biz. Eva halam.
Halan kim ha?
Eva halamı.
Eva ablam nerede şey Kokuşlu?
Ne yapıyor dayı?
Bir gel aşağıya da. Bir gel.
Gel gideriz ya, gel, nasıl olsa zamanımız var ya.
Ovit neresiymiş bu?
Ovid'imiz arkada.
Bu ahır mı evin?
Hı hı.
Bak burada nasıl su var görüyor musunuz? Aşağı yerlerde yok su.
Al.
Abo. Ayran mı içeceğiz?
Hı hı.
Bir gel gel gel, ayran var gel.
Yemek ye, yemek aldı Leyla abi.
Gel gel, ne beklersin?
O kimdi?
Bu da Furkan amca. Tanır mısın Furkan'ı?
Bu şey Vahit'in nesi değil mi?
Hı?
Nesi Vahit'in bu teyze?
Vahit'in tanıdığı Açabalı bu ya.
Ha.
Açabalı, Açabalı.
Yavrum ya şey.
Ya.
Bir tanımaz mısınız onları?
Adın ne teyze senin adın?
Emine hala.
Emine.
Emine hala.
Sen Hüseyin'den mi geldin?
Yok, bura bizim ya.
Hüseyin'den tanıyorum diyor.
Ben Hüseyin'de, gezken Hüseyin'de.
Ben 6-7 yaşındaydım ya.
Ha.
He.
O zamandan
Bu şeyi tanır öyleyse. Benim Emine ablamı tanır mısın, Topal Emine'yi?
O, oraya, o Emine, o bir Emine vardı.
Hangisi?
Hacı Feyzül Rifetullah hep o yana tanıyorum.
Hacı Feyzül Rifet'in oğluyum ben işte.
Geçsin ya, Allah çok yaşatsın oğlum, çok yaşasın. Zengin. Şey vardı, Henife vardı.
Henife.
O ya milletin için gitti, hep tanıyorum ya. Ne yaylacıydım o yerde. Sonra bu kadar.
En iyi aslında beni tanısın ya. Tamam, tamam.
Bu kimdi?
Osman'dı bu.
Osman, Osman, Yaylacı Osman var ya.
Tamam, sağ ol. Tamam, dur.
Ya sizi yesin. Ya da at siz zaten. Yemek verin.
Yemek, yemek, yemek.
Bize havaalanı, dur dur, doldurma şimdi. Bir havaalanına bir bakalım. Ondan sonra geliriz.
Olmazsa bir yemek gerek.
Hadi.
Teyze bir bakalım, orada yemek bulamazsak burada yeriz.
Bak Nasıl hepimiz büyük değil mi?
<laughs> Tamam. Sağ ol teyze, Allah razı olsun. Bir şey ayranı içtik.
Gel, bizim evimiz.
Bu bizim ev.
Evet.
Anam ha burada yatıyordu.
Nerede?
Anam bile ben burada yatardım. Nereye gidiyor?
Segala nerede yatardı?
Segala aşağı tarafta. Bayağı büyüktü bu ahır ha.
Segala o yani.
Komple ahırdı burası.